Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle enfes, çatlamayan, orijinal bir limonlu cheesecake tarifi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk önce burçak bisküvi, bir paket burçak bisküviyi robotumun içerisine alıyorum. Ondan sonra un haline gelecek şekilde, ince tanelere ayrılacak şekilde robottan geçiriyorum. Evet arkadaşlar, robottan geçirdiğim bisküvim bu şekilde. Kelepçeli kalıbımı şu şekilde alüminyum folyoyu tabanına yerleştirdim. Tereyağımı ısıttım. Şimdi robottan geçirdiğim bisküvinin üzerine döküp karıştırıyorum. Tereyağı ile birleştirdim bisküvimi. Şu şekilde güzel karıştırdım. Kıvam bu şekilde olacak. Hafif nemli ve birbirine yapışacak biçimde. Şimdi tabanına folyo yerleştirdiğim alüminyum kabın içerisine taban olacak şekilde bisküvimi dökeceğim. Evet arkadaşlar, kelepçeli kalıbımın tabanına bu şekilde yerleştirdim. Başlıyorum kremamı yapmaya. İçerisine ilk önce 200 gram şekilde labne peynirimi ilave ediyorum. Şöyle bir su bardağından 2 parmak eksik şekerimi ekliyorum. Şöyle 200 gram kremamı yavaşça ilave ediyorum. Evet, şeker, krema ve labnemi güzel bir şekilde 5 dakika boyunca aralıksız çırptım. Köpük köpük oldu. Süt ilave ediyorum. Ya da ben yumurtamı ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, yumurtamı ve sütümü ilave edip güzel bir şekilde çırptım. Şimdi içerisine 2 adet sosunda kullanacağım limonun rendesini ilave ediyorum. Limonlarımı bu şekilde rendeledim. Şimdi içerisine yarım yemek kaşığı un ilave ediyorum. Tabanını yerleştirdiğim şekilde kalıbımı iyice üzerinden geçiyorum. Krema bu şekilde. Videoyu durdurduktan sonra 3 yemek kaşığı ilave yaptım. Un ilavesi yaptım. Açıklamaya yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi tabanımın üzerine döküyorum.
Şimdi 160 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 35 dakika pişecek. Fırını göstermek istedim nasıl yerleştirdiğimi. Altta tabanını dolduracak şekilde bir tart kalıbı var. Su var içerisinde. Dibini dolduracak şekilde su ekledim. Üstte de cheesecake var. 2 raf veya 1 raf üzerine yerleştirebilirsiniz cheesecake'i. Bu şekilde olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi cheesecake'imin sosunu yapmaya geldim. 1,5 su bardağı şu şekilde suyu tencereye aldım. Üzerine bir limonun kabuğunu rendeledim. Bir çay bardağından 2 parmak eksik şu şekilde şeker ilave ediyorum. Bir limonun suyunu şu şekilde ekliyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde limon sosunu hazırladım. Şimdi aralıklarla karıştırarak güzel bir jöle kıvamına getireceğim.